England have a penalty in extra time that could see them through to the final. England have reached their first final since 1966.
O günle ilgili bir şey değiştirmezdim.
Resmen tarih yazmak üzereydik. O gün İngiliz olmaktan gurur duyuyorduk.
İnsanlar heyecanlıydı.
Ne histi ama.
İnsanlar mutluydu. İçkiler kafaya dikilmişti.
Best days of our lives. We haven't even got tickets.
The whole country is united.
Covid insanları boğmuştu. Çıldırmaya hazır bir hale gelmişlerdi. İnsanlar deli gibi içiyordu, kokain alıyorlardı.
Eğlenmeye gitmiştik.
İşler kızışıyordu.
Ortamda çok az polis vardı.
Çok büyük bir kargaşa çıktı.
İşler ciddileşiyordu. Bileti olmayan binlerce insan gelmişti. Girmek istiyorlardı.
İnsanlar ezilmeye başlamıştı.
Sanki saldırı altındaydık. Benim tek düşüncem kızımı korumaktı.
Her yerde kan ve bandajlar vardı.
Sanki bir bomba patlamış gibiydi.
Ne olduğunu düşünüyorsunuz?
Dünyanın gözleri Wembley'deydi.
Ne oluyordu?